Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ashabım yıldızlar gibidir, onlara yapışan kurtulur buyuruyor. Halbuki sahabelerden bazıları birbirlerine karşılar mı ne diyor? Birbirlerine sövmüşler. Bunlar daireden bile çıkmışlar. Hariciler gibi. Bunlar nasıl yapılır? Ya bunlarla nasıl kurtuluş olur? Evet. Kendisi az cevap veriyor buna. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hasen bir hadis-i şerifte "Ashâbi ken-nucûm beeyyihim ihtedeytum ihtedeytum." Sahabilerim yıldızlar gibidir. Hangisine iktida ederseniz kurtulursunuz buyuruyor. Ama ashabım buyuruyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabım derken kendisine ittiba eden kimseler ve bu ittiba azmi içinde, ahdü peymanı içinde vefat eden kimselerdir. Rical ve tabakat yazarları sahabeyi tarif ederken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i görmüş, kurbu huzuruna müşerref olmuş, sohbetini dinlemiş, aynı ahdü peyman üzerinde vefat etmiş sahabi. Binaenaleyh Efendimiz'i görmemiş sahabi değil. Görüp sohbetiyle müşerref olmamış sahabi değil. Sohbetiyle müşerref olmuş da eliyazü billah dinden çıkmışsa sahabi değil. 20 sene Efendimizle kalsa, irtidat etse, dinden dönse sahabi değil. Yani Efendimiz ashabi derken o hariç kalıyor. Bunu teyit eder Buhari ve Müslim'de bir hadisi şerifte. Havzımın başına bir kısım kimseler gelecek. Ben onlara havzımdan vermek isteyeceğim. Kovacaklar onları. Ben ashabi veya bir rivayette üseyhabi diyeceğim. Ashabçıklarım ya Rabbi diyeceğim. Cenab-ı Hak bana diyecek ki bilmiyorsun senden sonra neler karıştırdılar, irtidat ettiler. Ben de onlara fesuhkan lehum diyeceğim. Yazıklar olsun size, gidin diyeceğim. Bundan anlaşılıyor ki Efendimiz'e sırtını dönen, ondan yüz çeviren ashab ipinden de kopmuş düşmüş oluyor. Öyleyse ashabım yıldızlar gibidir dedi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin. Efendimiz'i görmüş, sohbetini dinlemiş, bu ahdü peymana sadakat içinde ruhunu teslim etmiş. Yani ne harici olmuş, ne nasip olmuş, ne Hazreti Ali Efendim tekfir etmiş, ne Hazreti Muaviye'yi tekfir etmiş, ne de başkalarını tekfir etmiş. Belki bütün ashaba karşı içi saygıyla dolmuş taşmış. Ashabım deyişinden bu anlaşılıyor. Kardeşimiz soruyu soran kendisi de cevap vermiş oluyor buna. Ashab esas, iktida edilecek ashabtır. Ancak ashab-ı kiramın arasında şayanı dikkat olan bazı hususlar vardır. Bazı vesilelerle bunu da arz etmiştim. O da içtihat farkıyla, mülahazasıyla birbirlerine karşı ilanı harp etmeleri.
Hak bildikleri meselenin müdafasını yapma uğrunda icabında hak adına kendilerini feda etmeleri ve muharebe yapmaları. Bir de ayrıca buna munzam olarak bir tarafta ashab-ı kiramın, sevad-ı azamının biat ettiği bir zat imamken, başka yerde bir zatın kendisine biat ettirip imamlığı ilan etmesine karşı dinin bir emri vardır, muharebe edilecek, o ifna edilecektir. Çünkü bir yerde iki imam olamaz. İşte bunun kavgası, bunun muharebesi olmuştur. Fakat bir araya geldikleri zaman yine anlaşmış, yine kaynaşmışlardır. Nitekim Hazreti Ali'yi seven bizler, Hazreti Muaviye'yi de seviyoruz, hiç arada fark görmüyoruz. Bir cemaat bir zaman içtihat farkıyla birbirine girmiştir, kavga etmiştir ama fakat bunlar ne ulumda, ne muharebede, ne cihanı fethetmede birbirine zıt istikametlerde gitmemiş, birleşmiş, beraber olmuş, aynı davanın pervaneleri gibi pervaz etmişlerdir. Böyle bir farklılık bizim onlara iktida etmemize mani değildir. Onlar yıldızlıklarını yine muhafaza ederler. Hatta bu mesele belki onları biraz daha kuvvetli olarak karşımıza çıkarıyor. Çünkü hakkın müdafasında böylesine tahallük gösteren, hayatı istihkar eden, dünyayı hiçe sayan büyük kimseler çok büyük kimselerdir ki onlara iktida etmek gerek.